İradeyi bu kadar konuşmasaydık ömür boyu pişmanlıkla anacaktık. İnşallah yıllar sonranıza katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Şimdi irade nedir diye tekrar bir soruya ara ara gireceğim. Bir ödev verdim. Baktınız mı? Tamam, oraya geleceğim. Kim araştırmış, ne öğrenmiş onu soracağım. Şimdi tekrar şöyle bir özet geçersek mesela, bunlar hani biliyorsunuz Kur'an'da bile bazı ayetler defalarca geçer. Değil mi? Kur'an'ın en büyük özelliklerinden bir tanesi tekrar kitabıdır aslında. Belli ayetler belli surelerde tekrar tekrar yerleştirilmiş. Niye? Bilen var mı? Ama niye tekrar edilmiş? Niye biliyor musun? Bir ayet mesela A ayeti, evet önemli olduğu için doğru, bu da onlardan bir tanesi. Bir de e, ola ki o ilk okuduğumda o ayetin önemini çok da anlamamış olabilirim. Ama bir sonrakini okuduğumda vay be diyorum. Değil mi? Orada dank ediyor mesela. O ayetin e, önemi orada bende şimşek çaktırıyor. Ama ben o ayeti daha önce başka surede de okumuştum. Bu kadar etkilememişti. Demek ki Allah önemli olan şeyleri ara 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 böyle serpiştirmiş, aralara koymuş. E, ola ki onda öğrenemediysem bir sonrakinde hani öğreneyim diye, e, dank etsin aklıma, idrak edeyim diye. Şimdi arkadaşlar hemen burada tekrar söyleyelim. İradeyi güçlendirme adına, iradeyi güçlendirme adına bir, önce kendimle barışık olacağım. Kendimle barışık olacağım. Çok önemli bir şey bu. Belki yıllar sonra anlayabilirsiniz. Bir, bir, kendimle barışık olmak zorundayım. İki, arkasından gelen çok önemli, kendime suçlamayı bırakmalıyım. Bunun her biriniz için birer tane yazacağım ve soracağım. Senin için neydi? Bu senin olsun Ecem. Tamam mı? İsim neydi güzelim? Hayrun Nisa'cığım, bu senin olsun. Tamam mı? Suçlamayı bırakacaksın. Aşağılamayı bırakacaksınız. Aşağılamayacaksınız kendinizi. Defalarca hata yapsanız da sakın aşağılamayacaksınız. Senden adam olmaz. Sen kimsin ki gibi ifadeler sakın kullanmayacaksınız. Çünkü bu ifadeler beni daha çok girdaba, daha çok bataklığa, daha çok birden her şeyden vazgeçmeye kadar götürebilen çok tehlikeli cümleler Rana. Tamam mı? Ne yaparsan yap güzelim, suçlamayacaksın kendini. Tamam mı? Bir, barışık olacaksın. Üç, irade, irade bulaşıcıdır. Bulaşıcıdır. İrade bulaşıcıdır. Mesela debisi çok yüksek olan bir nehirde sağa ve sola dönemezsiniz denir. Debisi yani dalgaları, hızı, akıntısı çok yüksek olan bir nehir vardır ya böyle. Hani sel kopmuş geliyordur dağın başından.
O nehirde, o akıntıda sağa sola doğru dönemezsiniz. Ne olur Meryem? Akılıp akıp gidersiniz, doğru mu? İşte o dalgalar arkadaştır. Eğer iradesi güçlü arkadaşlarınla birlikteysen onlara kapılıp gidersin. Bir bakmışsın sen de iradeli davranıyorsun. Tam tersi, iradesiz, kendini suçlayan, hayata küsmüş, hedefsiz, kendisiyle barışık değil, mutlu değil, aşağıladıkça aşağılıyor, memnun değil, mutlu değil. Böyle bir arkadaşın varsa, oyalanan, plansız, onlar senin enerjinden çok güçlüyse onlarla da akıp gidiyorsun. İrade bulaşıcıdır arkadaşlar. Kararsızlığın önüne geçeceksiniz. Kararsızlığın önüne, hatırlarsanız geçen bununla alakalı konuşmuştuk. Kararsızlığın önüne geçeceksiniz. Karar verememe iradenin düşmanıdır. Karar verememe iradenin düşmanıdır. Karar o muydu bu muydu hatırlarsanız. Gideyim mi geleyim mi? Ee, bunu mu yiyeyim şunu mu yiyeyim? Oturayım mı kalkayım mı? Yatayım mı çalışayım mı? Bir türlü şunu mu alayım bu elbiseyi mi alayım? Kırmızı mı olsun mavi mi olsun siyah mı olsun beyaz mı olsun? Saatler sürüyor ve irade merkezim zayıfladıkça zayıfladıkça bende irade kalmıyor. Devam ediyor. Stresin önüne geçeceksiniz. Stres arkadaşlar iradeyi yiyen, bitiren bir şeydir. Çok streslisiniz. Söyledim mi Haya? Tamam mı? Aile. Ailede sorunlar var. Kavgalar var. Ev kirası verilmemiş. Geçim sıkıntısı var. Ailede sıkıntılar var. Gel de bir şeyde iradeli ol. Canın çok sıkkın. Yükün çok fazla. Anlaşamıyorlar evdekiler mesela. Veya okula gidiyorsun, sınıfında problem yaşıyorsun. Yani e, üstünden e, aşamadığın, halledemediğin bir sıkıntı, insan ya da olay seni inanılmaz strese sokuyor. Ve bu stres içerisinde de arkadaşlar e, düzeni sağlayamıyorsun, yapacaklarını yapamıyorsun, yapacaklarını yapmak için ortaya bir irade katamıyorsun. Stres gerçekten çok sıkıntılı. Stres içerisinde amigdala diye bir bölüm vardır beynin. İçgüdüseldir. Kaygıyı, korkuyu, endişeyi, öfkeyi ayarlayan bir merkezdir. Bir ceylan bir aslanla karşılaştığında anlık bir stres yaşayabilir ama onu hayatına yansıtmıyor. Hayat boyu o stresi taşımıyor. Anlatabiliyor muyum? Ceylan bile aslanla karşılaştığında biraz strese girebilir. Ama o stresini Dilara ömrü boyunca taşımıyor. Bir yerde bırakıyor o ceylan o stresi. Geçici stres motivasyon verir, kalıcı stres adamın hayatını bitirir. Ömrü bitirir. Hayatı kısaltır. Ya bir stresim var, güzel. Belirli dönemlerde kısa bir stres, mesela sınavın yaklaşması. Araba geliyor, kaç. Doğru mu? İşte bir şey düşecek, kaç oradan. Bak ne yapıyor? Geçici stres seni koruyor, kurtarıyor. Kurtulmana sebep oluyor. Yaşama sebebin. Yani içgüdüsel bir şey bu. Geçici stres seni kurtarır ama stresi kalkar. Yıllarca, aylarca, haftalara yayarsan ömrünü kısaltır.
Amigdala stres esnasında arkadaşlar işlevini yerine getiremiyor. Dengesi bozuluyor. Uzatırsanız stresi. Ama dozunda stres iyidir. Stresin fazlası irade merkezimi çökertecek. Anlatabiliyor muyum? Ne yapacağız peki Hayrun Nisa? Beni strese sokan kimse, beni strese sokan neyse tespit edeceğim, oturup konuşacağım. Üstesinden gelmeyi öğrenmek zorundayım. Stresini tespit edip üstünden gelebilmeyi öğrenen insanlar hayatını daha kaliteli yaşıyor, daha böyle tadını çıkartıyor, devam edip yolunda ilerliyor. Ama bir türlü stresini tespit edemeyen, etse bile üstünden geçemeyen, çözmeyi bilmeyen, stresle nasıl başa çıkılır bilmeyen birisi olduğu yerde kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Devam ediyorum.